Hoş geldiniz.
Tek kişilik bir oda istiyorum.
Tabii kimlik alayım. Özlem Hanım kaç gün kalacaksınız?
Şimdilik 2 gün diyelim.
Hadi Mehmetcan neşelen biraz.
Hakikaten be abi amma astı suratını.
Gelmeyin üstüme ya, havamda değilim.
Ekmek arası bir şeyler yaptırayım mı? Keyfin yerine gelsin. Hadi ortalar yürüyün. Mehmetcan ne haber?
İyi senden.
Kardeşinin başına gelenleri duyduk. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hayrola Berke, bizim sınıfta ne işin var? İnce bir iş. Zor durumdayız ve bize sadece Mehmetcan yardım edebilir.
Ben mi? Ne yapacakmışım peki?
Bir ders sonra matematik sınavımız var. Hiçbirimiz çalışmadık. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir şekilde dersi kaynatmamız lazım ki sınav olmasın.
Hiç havamda değilim belki. Başka zaman gelin.
Hadi be Mehmetcan.
Oğlum canım sıkkın diyorum. Anlamıyor musun? Laftan anlasana ya.
E biz ne yapacağız? Aşk olsun be Mehmetcan. Yarı yolda mı bırakacaksın bizi? Yapsan yapsan sen yaparsın bu işi.
O zaman derse girmeyin, ne diyeyim?
Nasıl yani? Derse mi girmeyeceğiz?
Annen öyle, hiçbiriniz girmeyince hoca kendi kendine mi sınav yapacak?
Emin misin?
Eminim tabii oğlum, biz de öyle yapıyoruz, hiçbir şey olmuyor. Değil mi?
Ya vallahi.
Doğru tabii.
Tabii oğlum, yalan mı söyleyeceğiz? Vallahi fikirmiş. Sağ ol be Mehmetcan. Sağ ol Mehmetcan. Sağ ol Mehmetcan. Hadi yürüyün.
Çok fenasın Mehmetcan ya.
Tabii kızım, onlar kaşındı.
Buraya bir imza alayım. Tamam, bu kadar. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Renginden haber var mı abi?
Yok maalesef. Kadın pek akıllı çıktı. Peruk satın almış dün akşam. Saç boyası, renkli lens, tespit edildi hepsi. Şekli şemali bayağı değişmiş olmalı.
Bu sayede de kaçtı diyorsunuz öyle mi?
Maalesef öyle oldu.
Bu manyak yakalanana kadar diken üstündeyiz.
İnanın ben de öyleyim.
Her şey için teşekkür ederiz abi. Sağ olun.
Bize güvenin Ali Bey kardeşim.
Ufaklık ne yapıyor?
İyi hocam. Yani o iyi Allah'tan. Bakıcısıyla evde şimdi.
Sinem, birkaç gün izin kullanmak ister misin? Gerekirse daha uzun. Şu iş temizlenene kadar.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Yani aslında benim de aklıma geldi gelmedi değil ama... Yani bu hafta çok yoğun ameliyat için gün verdiğim hastalar var.
Hocam, Sinem.
Sakin ol kızım.
Ne oldu ya?
Trafik kazası geldi acil. Hastaların durumu kritik. Açın orayı bana.
Geçmiş olsun. Tomografi çıktı mı?
Birazdan geliyor hocam. Hangi ameliyathane boş?
2 numara hocam. Hemen alın.
Kan bankasını aradınız mı Arzu?
Aradım ben, hemen hallediyorum.
Hocam ameliyata giriyorum.
Tamam kızım, bak işine.
Sağ olun Nesrin.
Hadi çocuklar, herkes sınıflara oyalanmayın.
Ne haber Meral Hocam?
Ay iyilik hocam. Sınav mı yapacaksınız?
Evet, matematik sınavı. Çocukları biraz terleteceğiz ama.
Kolay gelsin hocam, iyi dersler.
Sağ olun size de. Hayda. Diğerleri nerede evladım?
Bilmiyorum öğretmenim.
Ben bu ders sınav yapacağım dememiş miydim?
Demiştiniz öğretmenim.
Evet çocuklar, herkes Türkçe ders kitabını çıkartıyor. Bugün...
Kusura bakmayın hocam.
Buyurun hocam.
Mehmetcan, seni alabilir miyim evladım 5 dakika?
Ne yaptım yine öğretmenim?
Onu dışarıda konuşalım istersen. Hocam sizi de alayım.
105. sayfayı açın, okumaya başlayın.
Ne oluyor ya?
Ben de anlamadım.
Buyurun hocam, başlayın.
Müdür bey, sınıfa girdim. Matematik sınavı yapacağım. Sınıfta tek öğrenci var. Diğerleri nerede? Yok. Niye yok? Efendim Mehmetcan demiş ki eğer sınıfa girmezseniz sınav iptal olur.
Doğru mu çocuklar? Hı? Mehmetcan mı verdi bu aklı size?
Doğru öğretmenim.
Mehmetcan?
Doğru öğretmenim ama onlar kaşındı.
Anlamadım. Ne demek kaşındı?
Sınava kaynatmak için benden akıl istediler. Ben de gidin başımdan dedim, anlamadılar. Kovdum yine geldiler öğretmenim. Ben de derse girmeyin sınav olmaz dedim. İnanmasalardı ben ne yapayım?
Hatta öğretmenim Mehmetcan bize dedi ki biz canımız istemeyince girmiyoruz. Bir şey olmuyor dedi.
Görüyorsunuz hocam, arkadaşlar biraz saf. Ben ne yapayım?
Aa, Mehmetcan ayıp ama yani arkadaşların onlar senin.
Yok hocam yok. Bu defa Mehmetcan haklı. Eh hocam size de pes yani. Ya bu kadar safı bir defada nasıl yetiştirdiniz?
Mehmetcan sen sınıfına hadi.
Hadi siz de sınıfınıza geçin hocam.